Bibo, çiçekler neden bu kadar farklı renklerde? Mavi, sarı, pembe. Hepsi nasıl bu kadar güzel olabilir?
Harika bir soru Mira. Çiçeklerin bu renkli dünyası aslında onlara gelen ziyaretçileri, yani arıları çekmek için. Arılar rengarenk çiçekleri gördüklerinde onlara konar ve böylece bitkiler birbirine polen taşır.
Yani çiçekler aslında arıları çağırmak için süsleniyorlar, öyle mi? Vay canına. Peki ama nasıl bu kadar çok rengi yapabiliyorlar?
Bitkiler içlerindeki pigmentler sayesinde bu renkleri yapar. Güneş ışığını alıp özel bir şekilde kullanarak kırmızı, mavi ve sarı gibi renkleri ortaya çıkarırlar.
Teşekkürler Bibo. Öğrenmek gerçekten çok eğlenceli. Yeni bir şey daha keşfettik.
Ne demek Mira? Öğrenmek için sorduğun her soru seni daha da meraklı yapar. Bir dahaki sefere ne keşfedeceğimizi kim bilir?
Görüşürüz çocuklar. Siz de merak ettiğiniz bir şey varsa sorun. Belki biz de keşfederiz.
Evet. Yeni sorularınız için sabırsızlanıyoruz. Hoşça kalın.